Herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün kırtasiye alışveriş yapacağız. Hemen köyden gelir gelmez böyle, yani gelir gelmez değil, öbürsü gün çekeyim dedim. Evet arkadaşlar, böyle içeri geçelim şimdi. Oha, inanamıyorum. Çok güzeller. Çok güzeller arkadaşlar. Neyse biz de devam edelim. Böyle bir şey, ilk şeyden başlayacağım, çantalardan. Bunu alıyorum. Kirazlı çok güzel görünüyor. Şimdi defter alalım. Oha, şu defteri bayıldım gerçekten. Bu defteri alacağım ben. Ay, alamıyorum. Evet, bunu hemen koyalım. Sözlük alacağım. Hikaye kitabı almayı düşünmüyorum. Çünkü yani çok okumuyorum ben. Beslenme çantası demişim. Şey kabı var böyle. Bunu da alayım yani, belki gerekir. Arkadaşlar bu kardeşim için alabilirim. Yani onun için bunu da alayım. Kardeşim için yani kullanırım. Onun için alayım. Suluklar var böyle. Suluk, hangi suluğu alsam? Şu morlu suluk çok güzel duruyor. Bir dakika. Şu morlu suluğu almak istiyorum. Evet. Şöyle koyalım.
Çok manyak teyze.
Aynen, çok güzel oldu. <laughs> Çok güzel oldu. Kalemler var. Şöyle bir bakalım. Bu kalemi alayım bence. Ya da bu kalemli almıyorum ya. Ay neyse, kalemden devam etmeyelim bence. Kitaplar var. Printes diye bir kitap var. Bu da soru çözme kitabı. Bunu da alacağım. Çünkü ben çok soru çözen bir insanım. Kalemlikler var. Kalemliklere şimdi bakmayacağım. Bantlık var. Bantlığı almazsam olmaz yani. <laughs> O kadar şeyim ben. Ay bunlar ne? Ha, bunlar tekli falan satılıyor herhalde bunlar. Cetvel falan var burada. Bu makas. Bunları alacağım ben. Şöyle koyayım. Şu burada bir kalemlik var. Bir dakika, alamıyorum. Ay, her yeri dağıttım gerçekten. Şunu alayım. Hı, geri koyacağım zaten. Aha, gözlük de var. Gözlük de gördüm. Böyle bir tane şey var. Her şeyle doldurmuşlar gerçekten. Bunu da almak istiyorum. Bu kalemlikle beraber onu da alacağım.
Şu gözlük çok güzel duruyor. Bakın bakayım bir deneyeyim. Çok güzel durdu bence. Siz ne diyorsunuz? Ben çok beğendim. Bunu alacağım. Cetvel var mı bilmiyorum ama bunu da alayım yani. Şu bu. Ya da alıp almayayım mı? Zaten okulda cetvel var. Öğretmen verir. <laughs> Bak onu da düşünüyorum. Bunları da alayım çünkü benim fen dersi oluyor. Onun için alayım yani. Niye almayayım ki? Arkadaşlar bu arada ben bir şey hissettim. Burada insan yok. Aa, yoklar. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Kimse yok mu? Aa. Gel gel çabuk. Hı. Ay geldim geldim, bir dakika. Merhaba. Merhaba merhaba. Yardımcı olur musunuz lütfen? Yani. Ha tamam. Ne arıyordunuz? Hiçbir şey. Şuraya oturursanız yardımcı olacağım. Tamam özür dilerim. Allah'ım ya. Öf, neyse biz devam edelim. Sinirlenmeyelim. Arkadaşlar çok bir şey alacağımız şeyler yok. Aha nasıl yok? Nasıl yok? Var. Ama bunlar da o kalemlikte vardır yani. Onun için oha bu ne? Kopya bile var yani ama bu kopya değildir. Yanlış kopyaları veriyorlar bize bak. Bakın yanlış kopyaları veriyorlar. Neyse bunu bırakacağım. Kopya değildir belki de. Ama soracağım. Bu çarpım tablosuna çok benziyor. Merhaba, bakar mısınız? Tabii. Buyurun. Bu kopya mı? Yoksa çarpım tablosu? Çarpım tablosu. Çarpım tablosu mu? Çarpım tablosu. Kopya hiç verir miyiz biz size? Ha, aşk olsun. Ben de bir zamanlar öğretmendim. Hı, tamam. Ben arkadaşlar çarpım tablosu kağıdıymış bu. Bunu alayım çünkü ben daha <laughs> çarpım tablosunu bilmiyorum. Evet arkadaşlar bilmiyorum. Bilmiyorum, evet şu anda da bilmiyorum. Dolmuş. Ben ikinci şeyi de alayım. Bakın o kadar bir şey yaptım ki yani. Bunun boşaltış koyuş şeyi de gelecek arkadaşlar. Onu da bekleyin. Ay. Şöyle gelsin. Kutulardan şeyler kalmış arkadaşlar. Oha, bu cüzdana öğrenci kartı ya. Buna mı koyuyoruz? Bir dakika, ben bunu koymak istiyorum. Ay bir gider misin ya?
Bak solmuş diyor güneşte diyor.
Şunu hemen böyle koyayım. Ay çok güzel durdu. Bunu alacağım ben. Şunu koyayım. Bu arkadaşlar lazım çünkü ben elimde taşımaktan çok bıktım. Yani bıkıyorum. Onun için ben bunu da almam lazım. Alayım çünkü niye olmasın. Oha, bir dakika. Kameralar var burada. Kamera. İnanamıyorum. Benim de kameram çok iyi. Zaten bozulmaya başlamıştı. Ben de bir kamera alayım dedim yani. İnanamıyorum. Bakar mısın? Yeşili, turuncusu, inanamıyorum. Bu fotoğraf çekmelik. Bunlar da video çekmelik. Bakar mısınız şuna? Çok güzel duruyor. Ben bunlardan iki tane alacağım. Bundan bunu alacağım. Bir de şu turuncu çok güzel. Ya da sarı sarı. Yok, yeşil yeşil. Allah'ım. Hepsini alayım mı ben şimdi? Yok ya. Şimdi hepsine param yetmez. <laughs> Çünkü limitimde az para var. Yani kredi kartımda biraz az limit var. Onun için yani çok alamayacağım. Ben sarıyı alayım. Sarı, güneş sarısı çok güzel ya. Alacağım bunu. Almazsam olmaz yani. Doldurayım ben şunları. Doldu yani. Bunlarla doldu. Hediye paketi varmış. Hediye paketi yapalım biz bunları. Hediye paketi yapalım bence de, alalım. Tamam. Çok güzel oldu. Şunu da alalım. Bunu da. Bu ne oluyor? Bu da böyle şey oldu. Yılbaşı konsepti gibi. Ay, konsept. Ay, evet arkadaşlar, alışverişimiz bu kadar. Bakalım kaç lira tutacak yine. Bunlar kaç lira tutuyor? Şunların hepsi. Onların hepsi biraz pahalı tutacak. Hadi söyleyin arkadaşlar. Bittim ben gene. Bir de şu gözlükten itibaren. Onların hepsi 800.000 TL. Ne? 800.000 TL. Ne? 800.000 TL. Battık. Gene battık. Gene battık. Gene battık. Duygularım darmadağın. Of ya. Neyse tamam. Ödeyeceğiz gene paraları. Buyurun. Şöyle geçelim. 3 tane tutmamız lazım. Tabii şifre alayım. Tabii. Şöyle arkadaşlar. Tabii oldu. 2 3 tamam. Oldu. Ay yine paralar geldi bana. Ay Allah'ım ya. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hepinizi çok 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 seviyorum. Yüzümü görün şöyle. Hepinizi çok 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 seviyorum. Görüşürüz.